Aras'ı Luna Park'a götüren babası oğluna elli yedi kontörlük oyun kartı alıyor. Küçük oyuncaklar üç kontör, büyük oyuncaklar dört kontör, mega oyuncaklar yedi kontörle çalışıyor. Aras her oyuncağa en az bir kez binmek kaydıyla on yedi oyuncağa binerek elli yedi kontörü bitirdiğine göre küçük oyuncağa en çok kaç defa binmiştir diyor. Şimdi küçük oyuncağa x defa binsin. Büyük oyuncağa y defa binsin. Mega olana da z defa binsin. Şimdi buradan arkadaşlar on yedi kez oyuncağa bindiği için x artı y artı z eşittir on yedi diye bir denklem elde edeceğiz. Bir de harcadığı kontör sayısını hesaplayalım. Küçük oyuncaklar üç kontördü. O zaman üç x, büyükler dört kontör dört y, ortancalar yedi kontör yedi z. Buranın da elli yedi kontör olması gerekiyor. Bu iki denklemi ortak çözelim. Şöyle yapalım. Yukarıdaki denklemi eksi üç ile çarparak arkadaşlar düzenleyelim. O zaman eksi üç x, eksi üç y, eksi üç z, eksi elli bir, üç x artı dört y artı yedi z, elli yedi topladığımızda arkadaşlar x'ler gidecektir. Buradan y artı dört z altı çıkacak arkadaşlar. Dolayısıyla değer vererek artık y ve z'nin değerlerini bulabiliriz. Mecburen z'yi bir alacağız. Y de iki olacak arkadaşlar. X artı y artı z on dörttü. on yedi idi pardon. E, y yerine iki, z yerine de bir yazdığımızda buradan x'in değeri on dört çıkacaktır. Şurayı düzeltelim, yanlış yazdık arkadaşlar. Burası on yedi olacak. on yediden üç çıkarırsak x'in değeri on dört olmalı. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacak.